Gel bak istersen.
Bu mu soğuk?
Bir daha bak istersen.
Ne yapıyorsun?
Nasılmış canım?
Soğukmuş biraz. <laughs>
Ne oldu?
Ne zamana kadar devam edecek bu?
Sen vazgeçinceye kadar.
Ben başlattım yani.
Sen eğleniyor musun, eğlenmiyor musun onu söyle.
Cevabını gayet iyi biliyorsun.
İyi o zaman. Ee,
Ne e?
öpmeyecek misin beni? <laughs> Yani ortam şahane de o bakımdan söylüyorum. Hani köpükler falan, küvet. Boşa gitmesin.
Su ne yapıyorsun? Gidiyorum. Özür dilerim. Ben seni kırmak istemedim. Yani şu yaşadıklarıma baksana. Bir de Deniz'le kızı öyle görünce işte bir an... Öyle sandım ya.
Üzgünüm arkadaşım.
O zaman konuş güzelim. Yani böyle bekledikçe daha kötü oluyor. Farkında mısın? Git konuş. Her şey yoluna girecektir. Göreceksin.
Daha gidecek miyiz böyle?
Yok, çek sağa. Çıkar şu cebindeki zarfı.
Tamam abicim tamam.